Bismillah, elhamdülillah, selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün depremin perde ensesini araştıralım. İşinde sahtekarlık yapıp demirden, betondan yürüten müteahhitleri ele alalım. Sözüm tabii ki inşaatta maldan yürütüp sahte kum kullanan müteahhitleri ele alalım. Hepsini kastetmiyorum. Sadece bu 10 vilayette, 10 şehirde bunun sorumlusu kimdir diyelim. Şimdi Allah Rabbil Alemin böyle zalimleri, işinde sahtekarlık yapanları ve bu sahtekarlığı görüp inşaatta gözünü yumup örtbas edenleri Allah Rabbil Alemin Hud surası ayet 113'te uyarıyor. Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. O zalimlere meyletmeyin. Onlarla işbirliği yapmayın. Onların zulmünü, sahtekarlığını örtbas etmeyin. Adam görüyorsun müteahhittir, demirden, betondan yürütüyor. Sahte kullanıyor. Bunu gidip mutlaka bir yere şikayet etmek lazımdı. Ama bu yapılmadı. Yeterli olmadı. O yüzden insafsız, kitapsız, Allahsız müteahhitleri dile alalım. Sözüm sadece işinde sahtekarlık yapıp işin hakkını vermeyen. Hud surası ayet 113'ü gözden geçirelim. Allah Rabbil Alemin diyor, böyle olursanız, böyle sahtekar müteahhitlerle işbirliği yaparsanız fetemessekumun naru. Cehennemi boylarsınız. Thumma la tunsarun. Yardımcınız da olmaz. Allah Rabbil Alemin böyle sahtekarlık yapıp işinde işin hakkını vermeyen insanlarla işbirliği yaparsanız o zaman Hud surası ayet 13'e çarpılırsınız. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebi Hureyre'nin hadisinde, İmam Müslim'in sahihinde Peygamberimiz diyor men gashşena feleyse minna. Bizi kandıran, insanları kandıran bizden değildir diyor. İmam Müslim'in sahihinde. İşinde sahtekarlık yapıp, işinde sahtekarlık yapan, demirden, betondan yürüten, sahte kum kullanan Peygamberimiz bizden değildir diyor. Ebi Hureyre'nin hadisinde, İmam Müslim'in sahihinde. Ayşe annamızdan da bir hadis var. İmam Tabarani'de Peygamberimiz diyor İzâ amele ahadukum amelen felyeskinhu. Birisi bir iş yapıyorsa o işin hakkını vermelidir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugün Avrupa'da olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi bir senede Japonya'da 1500 defa deprem oluyor. Bir yılın içinde 9 şiddetinde, 7 şiddetinde, 6 şiddetinde ama binalar çökmüyor, yıkılmıyor, zayiat olmuyor. Bir insanın bile burnu kanamıyor. Bir yılda Japonya'da 1500 defa deprem oluyor. Binalar çökmüyor.
Böyle bir katliama yol açılmıyor. O zaman bu işinde sahtekarlık yapıp müteahhitleri mutlaka sorgu suala çekmeliyiz. Betondan, demirden çalıp sahte kum kullanan insafsızları, Allahsızları sorgu suala çekmeliyiz. O yüzden Peygamberimizin dediği gibi birisi bir iş yapıyorsa, bir amel yapıyorsa o işin hakkını verecek diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Gördünüz mü kardeşlerim? Aman Allah'ım, tekrardan Türkiye'mize, Türk halkına, Kürt halkına, Çerkezine, Ermenisine, Cürcisine, Nusayrisine, Alevisine hepsine geçmiş olsun. İmam-ı Ali'nin bir sözüyle işi bitirelim. İmam-ı Ali zalimleri işinde zulm yapıp ve o zulmü görüp örtbas edenleri de uyarıyor. Ne diyor İmam-ı Ali? وَلَا تَظْلِمَنَّ اِذَا كُنْتَ مُقْتَدِرًا وَالظُّلْمُ عُقْبَتُهُ اِلَى النَّدَمِ وَتَنَامُ عَيْنَاكَ وَالْمَظْلُومُ مُنْتَبِهٌ يَدْعُ عَلَيْكَ وَلَا تَنْسَى وَعَيْنُ اللّٰهِ لَنْ تَنَمِ. İmam-ı Ali böyle zalim, gaddar, insafsız müteahhitleri uyarıyor. Bu müteahhitlerin sahtekarlığını da örtbas edenleri de uyarıyor. Gücün varsa, imkanın varsa zulmetme diyor. Zulmü onaylama diyor. Ve zulmu ukbetu ilen nedemi. Bil ki zulmün akıbeti pişmansılıktır. Pişman olursun. Sen zulmü edip mışır mışır uyarsın diyor. Ve tenamu aynaka vel mazlumu muntebihun yed'u aleyka. O deprem altında kalan da elini açıp dua ediyor. Ey Allah'ım hakkımı al diyor. Ve la tensa ve aynullahi len tenemi. Ey zalim, gaddar, işinde sahtekarlık yapıp betondan, demirden yürüten müteahhit. Bil ki İmam Ali diyor, Allah'ın kudret gözü uymaz, mutlaka çarpılırsın. Allah bilmediğimiz bir şeyi bize bildirsin. Tekrardan Türkiye'mize, Suriye'deki kardeşlerimize geçmiş olsun. Ölenlere gani gani Rabbimden rahmet, kalanlara da sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.